Bir de e, şey var, Yalvaç var. <laughs> Isparta'nın Yalvaç. Bu üç dört gün öncesinin bir e, haberiydi. Oranın da adayı var ama adam doğru söylüyor. AK Parti adayı. Bakınız şimdi Yalvaçlı. Onun da videosunu Ahmet ekrana getirecek. E, itiraf var ya, itiraf. Heh, itir- Ha işte bu, bu işte bu. <laughs> Tamam. Yani bir anlatayım. Bu beyefendi de Yalvaç'ın, Isparta Yalvaç'ın adayı. AK Partili ve adam yani doğruyu söylüyor esasında. İ, iktidarının mensup olduğu partinin hiçbir şey yap, Allah işte böyle cezasını veriyor veya dilini dolandırıyor. Ee, bir de dinleyelim bu e, samimi duygularını paylaşan beyefendiyi.
Var mısınız? Bu dönem Yalvaç'ımızın AK Parti belediyeciliğine son veriyoruz. Bundan sonra AK Parti belediyeciliğiyle nemalanmalarına vesile olacağız.
<laughs>
Her il vekillerimizin ve halkımızın desteğiyle bu dönem Yalvaç Belediye'mizi kazanarak iktidarı elimize alacağız. Hepinizi hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum.
Cümleyi gördün. Gencer Kondal. Bir daha dinletsene. Gencer ilçe başkanı bu arada. Aday değil de ilçe başkanı. Gencer Kondal bu. Ver bakalım.
Var mısınız?
Ver.
Bu dönem Yalvaç'ımızın AK Parti belediyeciliğine son veriyoruz. Bundan sonra AK Parti belediyeciliğiyle nemalanmalarına vesile olacağız. Her il vekillerimizin ve halkımızın desteğiyle bu dönem Yalvaç Belediye'mizi kazanarak iktidarı elimize alacağız.
Ya. Konuşamıyor. Hangi partiden?
Hepinizi hoş geldiniz diyor, saygılar sunuyorum.
Bu arkadaş hangi partiden acaba? Hangi partiden olduğunu bir daha konuşamıyor bu adam ya. Yani bu adamın ne çözüm yapmasını veya ne fikir üretmesini veya fikirde mi ne proje üretmesini bekliyoruz. AK Partili misiniz siz? Hangi partidensiniz Gencer Bey? Cumhuriyet Halk Partisi mi, M H P mi? AK Parti. Hangi partidensin? Daha iki cümleyi bir araya getirip konuşamayan insanlar bunlar ya. Ve bunlar işte siyasetçi bu. Bunun dediğimiz ismi politikacı. Ve bu insanlar işte e, hizmet için varız diyor, bilmem ne için varız diyor. İtirafı da ediyor. Yapacak başka da bir şey yok. O yüzden e, Sayın Cumhurbaşkanım, siz muhalefeti düşünmeyin seçmenleri. Olsun. Biz yani belki e, ne bileyim e, Kaybedenler Kulübü'nün üyesi olabiliriz uzunca bir süredir. Ama olsun, fark etmez. Biz bu halimizden de memnunuz. En azından toplumun büyük bir kesiminin yaşamından daha farklı bir yaşama sahibiz. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Siz kendi seçmen kitlenize bakın. Siz kendinize bakın ve yani kendi seçmen kitlenizi tutmaya çalışın. Gidip de herhalde e, Yani sizin bu yaptıklarınızdan sonra, yaşattıklarınızdan sonra bu ülkeye gidip de e, bu e, diğer karşınızdaki seçmen kitlesinden oy almak veya işte bu şekilde ya artık Erdoğan'a vereceğim demek o ihanettir. Kişinin düşüncelerine ihanettir her şeyden önce. Kişinin benliğine, yurttaşlık kavramına ihanettir. Kolay gelsin demiş birisi. Fatih abi zaten ülkeyi yönetenler konuşamıyor ki demiş. Mavi bu mesajı göndermiş. Partimizin nemalanmasını sağlayacağız. <laughs> Ya adamın <laughs> zihniyet belli ya işte. Ya Gencel Bey ya gerçekten önce bir Türkçe dersi alsanız çok iyi olur. Ya aklın, bak aklındakini aklındakinden e, aklındaki neyse dudağından dökülüyor. Kalbindeki neyse dudağından dökülüyor. Ya Indira Gandhi mi demek istiyorsun? Ne demek istiyorsun hocam siz ya? Yani işte önce bir ya prompter cihazı al ya da bir önce ne söyleyeceğini çalış evinde. Veya çok heyecanlanıyorsan da kitlelerin karşısına çıkma. Erdem demiş ki açıkça itiraf ediyor. <laughs> Evet. Binali, Binali Yıldırım da yazamıyordu demiş. Evet, onun da enteresan bir yazı tarzı vardı. Düzenli vergimi ödüyorsam hizmet benim doğal hakkım demiş. Bu ne? Hmm, bakalım. Ee, evet, haberin içeriği AK Parti Isparta Yalvaç İlçe Başkanı Gencel Kondal. Bu dönem Yalvaç'ımızın AK Parti <laughs> belediyeciliğine son veriyoruz. Bundan sonra AK Parti belediyeciliğiyle nemalanmalarına vesile. <laughs> Adam gerçeği söylemiş ya. Eskişehir'den selamlar. Fikri neyse zikri odur demiş. Sağ olun. Günü yüz yüz elli kelimeyle geçiren birinden konuşmasını beklemek demiş. Evet, evde hazırlan be kardeşim. Evde en azından hazırlan. Siyasetle devam edeceğiz. C H P ile devam edeceğiz ama öncesinde ve bunu al, kitle de alkışlıyor. Önemli olan o. Kitle her şeyi alkışlıyor zaten. <laughs> Yani bu enteresan bir şey. Kemal Sunal'ı aratmıyorlar demiş. Evet, aynen öyle. on altı milyon emekli bunlardan hesap soracaktır demiş. Kendine faydası olmayan adam ülkeye ne faydası olur ki demiş. Demiş, demiş, demiş. Saatlerimiz on bir otuz dördü gösteriyor. Ortak yayınımız Facebook'tan, YouTube'dan ve TikTok'tan devam ediyor. İzlemeye de devam ediyorsunuz. Yorumlarınızı da burada çokça görüyorum ve okumaya çalışıyorum. Sağ olun, eksik olmayın.